Beğendiniz mi orayı?
Öyle güzel manzarası olan yeri beğenmemek mümkün mü? Ayrıca kahvesi nefisti. Teşekkür ederim.
Bu geziyi neden yaptık Murat Bey?
Sana bu güzel şehri gezdirmek için.
Sizin için bir anlamı yok yani. Sadece benim yüzümden buradayız, öyle mi?
Tamam. Kabul ediyorum. Seni bahane ederek ben de biraz dolaşmış oldum.
İyi ki bahane etmişiz. Uzun zamandır bu kadar güzel birkaç saat geçirmemiştim. Belki bunu bir daha tekrarlarız.
Bir daha böyle bir geziye fırsatımız olur mu hiç bilmiyorum.
Kız Saime Hanım.
Hı.
Kız ben şaka maka evleniyorum galiba kız.
İstediğin oldu işte bak, kalbin temizmiş.
Sağ olasın. Kobra'da nasıl tarih ayarladı ama.
Hı. Levent de araya girdi, halloldu, iyi oldu.
Tabii. O da iyi bir insan tabii.
Kız kendi burada çene çalıyor, bizi de burada çalıştırıyor. Hadi işine.
Tamam be.
Böyle çalışılmıyor be. Açın radyoyu da biraz içimiz açılsın.
Radyoyu mu istiyorsunuz? Tamam açayım.
Aç kız aç.
Ha. Hadi oynayın bakalım. Hadi Allah. Yandan hadi oynayın. Hadi Kadriye teyzem. Elin işte gözün oynaşta hadi.
Ablam bunları görünce deliye dönecek.
Vallahi birisi bana bu kadar hediye alsa ben de deliye dönerim.
Sen beni lafa tutmasaydın daha çok şey alacaktım.
Ben lafa tutmam ki. Bazen biraz çok konuşurum o kadar.
Dekanlıktaki toplantıdan önce o raporu mutlaka hazırlamamız gerekiyor. Sen bu akşam bir taslak çıkarırsan üzerinden konuşuruz.
Birkaç saat öncesine geri dönemez miyiz?
Gezi bitti. Bu akşam bizim biraz çalışmamız gerekiyor.
Anladım. Gezi bitti.
Önce bir şeyler yesek sonra gitsek. Olmaz mı? Çok açım.
Levent!
Hayatımı kurtardın.
Hadi gel kaldırımdan yürüyelim.
Akşam bir işin var mı Bahar?
Raporun taslağını çıkarmamı söylemiştiniz.
Boş ver şimdi raporu. Onu yarın sabah da yetiştiririz. Akşam başka bir şeyler yapalım.
Ne gibi?
Tekneyle açılmayalı çok uzun zaman oldu. Boğaz turu yapmak ister misin?
Olur tabii. Neden olmasın?